Güzel söyledi.
Herkese merhaba. Herkese merhaba. ERSAĞ, banyo ve bu içinde hiç kimyasal madde içinde yok. Ama bu çok kötü. Merak ediyorum. Coca-Cola bir. Vişne iki, üç. Fanta. Şimdi karıştırıyoruz. Şimdi bunlar çok kötü hale geldiler. Bundan, bundan, bu bunun tarafında. Şimdi göreceksiniz. Şimdi bundan, Ersağ'dan. Fanta, vişne ve Coca-Cola karıştırıyoruz. Bunda hiçbir şey kalmadı. Ama bunda çok kötü yağlı bir şeyler var.